Gel kızım. Yavaş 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 yavaş. Hikmet sana zahmet.
Tamam.
Yavaş yavaş anneciğim dur. Dur. Sağ ol Hikmet. Ver. Hikmet şunu da al.
Ne demek abla, Ayşe bizim kızımız.
Hikmet alır mısın şunu?
Gerek yok.
Hikmet alır mısın? Hadi sağ ol. Gel kızım. Dur, dur. Ben çıkartırım. Dur. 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 Güzel kızım benim. Ne dedi doktorlar? Hastalığın ilerlemesi geçince ilaçları da bırakacağız artık yavaş yavaş. Sonra ben güzel kızımın saçlarını yine eskisi gibi okşayacağım, tarayacağım.
Yoruldum anne, ben yatsam.
Hadi canım, hadi gel. Yavaş. Yavaş. Hadi annem. Neden döndün?
Ben her şeyi öğrendim. Kusura bakmayın. Sizi dinlemeden.
Ayşe. Ayşe. Kızım.
Anne.
Oo! Biz kaç saattir burada nöbetteyiz. Hanımefendi yeni teşrif ediyorlar. Ne yapıyorsun ya?
Ver şunu. Ver şunu.
Hayır.
Ver şunu.
Ya ne yapıyorsun? Versene şunu ya. Delirdin mi kızım sen?
Dur, dur bir dakika.
Kafayı mı yedin?
Tamam abi dur. Al. Haber falan yok burada, tamam mı? Şimdi git buradan.
Ya sen ne yaptığının farkında mısın? Az önce gelecekteki kariyerini sildin.
Evet, gayet farkındayım. Gittiğinde gazeteye anlatırsın.
Çıktılar.
Dur ya bak bana bak. İki dakika dinle. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten önemli bir şey, tamam mı? Belki gazete iki gün çok iyi satabilir. Ama daha sonra sen ben ve hiç kimse bunu hatırlamayacak, anladın mı? Bir tek onlar hatırlayacak. Anladın mı? Bak bu çok önemli. Ne olursun bunu yapma.
Kız hasta diye böyle yapıyorsun değil mi?
Ne?
Ya ben birazcık soruşturdum. Kız lösemi hastasıymış. Donör bekliyormuş uzun zamandır. Dediğin gibi olsun. Gidiyorum ben, geliyor musun?